Allah Celle Celaluhu anlayıp yaşamamızı, yaşadığımızı anlatmamızı, hem ışığı görelim hem ışığı yansıtalım. Yani Allah bunu nasip eylesin bizlere yani. Çok yetiştiğin gibi yetiştireceksin. Ashabın izini takip edeceksin. Bismillah. Büyüklerimiz bizi nasıl yetiştirdi? Kendilerine benzemek için. Onlar kime benzedi? Ashaba benzedi yani. Biz onlardan nasıl aldıksa burada sözde yetiştiğin gibi yetiştireceksin. Ben de sizi gücümüzün nispetinde ben nasıl yetiştirdikler, Sultan babam, e, manevi hocalarım nasıl yetiştirdiyse beni, ben de sizi öyle yetiştireceğim. Siz de, siz de, sizden, bizden sonra nasıl yetiştinizse öyle yetiştireceksiniz. Cenab-ı Hakk'ın elinde bunlar her şey. Yani bu yolda kendini verirsen her şeyi görürsün. Ama mermerin altına elimizi koymamız gerekiyor. Ben bu davaya gönül verdim. Hocam mermer altında bu mermer düşerse benim de eli, hocamın ez, eli ezilirse benim de elim ezilecek diyerekten bu bir dava. Yani ucundan tutmayacağız, canı gönülden tutacağız. Bu bizim bir şeyimiz. Nasıl iş yerini seviyorsak, iş yerini benimsiyorsak, ona göre hazırlanıyorsak, buraya da hazırlanmamız lazım. Yani ben burada ekinden beri mesela buradayım. Erken gelmemiz gerekiyor. Bu, bu sohbeti erken yapmamız gerekiyor. Onun için e, yani buraya gelmek aslında bir aşkla, yani onu da anlatacağım inşallah yeri gelince. Tabii aşksız hiçbir şey olmaz. Kainat aşkla yaratılmış, aşkla dönüyor yani. Çarşı, pazar, alışverişler, şunlar bunlar hepsi aşkla dönüyor yani. Çünkü bir şeyi görüyorsun, yani manevi büyüklerimiz öyle söylerdi bize. Yani alacağım bir şeyde mum yanar, yanar derdi. Cenab-ı Hak mumu yakarmış, onu güzel göstermiş. O, sat, o alıcıya güzel gösterir ve onu alıyor. Satıcı da ondan kar ediyor. Çoluğunu çocuğunu besliyor ve çark dönüyor. Yani her alacağımız şeyde, şeyde onun yanında bir ışık yanar diyorlar manevi büyüklerimiz. Ondan sonra ona biz ne yapıyoruz? Almak istiyoruz. Bu bir içeride bir uyanış, bir aşktan gelen şey yani. Onun için bu çark aşkla dönüyor yani. Yoksa aşksız hayat hayat olmaz yani. Ne biz buraya gelebiliriz, ne sohbet dinleyebilirsiniz, ne zikir yapabiliriz. İnsan yaptığı zikirden, kıldığı namazdan, tuttuğu oruçtan zevk almasana yapar mı? Yapmaz. Tamam mı? Onun için Mevlana Hazretlerimiz buyuruyor ki, Sofi sakalını tutasıya kadar diyor, aşık Allah'a ulaşır diyor. Tamam mı? E diyor ki yani ya aşık ol, ya aşık ol, bu Allah vergisi. Ya aşıka ram ol. Yani sende aşk yoksa aşık olana teslim ol, boyun eğ, sana da geçer. O hal. Çünkü evlilikler olsun, başka şeyler olsun, hepsi neden başlıyor? Aşktan başlıyor. Yani o seni görüyor, sen onu görüyorsun. İçinde bir ateş yanmaya başlıyor ve evlilik meydana geliyor. Çoluk çocuk meydana geliyor. Hayat devam ediyor yani. Cenab-ı Hak bizi yetiştiğimiz gibi yetiştirmemizi nasip eylesin. Burada güzel bir hal bir kardeşinizden olabilir, bir başka büyükten dinleyebilirsiniz sözleri, hemen not edin. Toplayıcı olalım. Dün ben ondan sonra ben iki bin on ikiden beri işte e, sağlık ocağına gidiyorum. Orada hemşireler vardı. Üç tane ablanız. Bana sahip çıktılar. Yani ben onları nasıl tanıdım ben de bilmiyorum yani. iki bin on ikiden beri onlarla gittiğimiz zaman teşvik mesai, çay sohbetimiz oluyordu. Sözlere yazıyordum ben filan. Onlarla teşvikimiz emekli oldular. Sonra dün ben e, şeye gittim, onların dükkanlarına. Yokmuş ama bir anneniz çıktı karşıma. O da Emin Işık hocamıza, ondan sonra başka hoca Üsküdar'da filan onların sohbetine gitmiş. Ondan sohbet etmeye başladık. Ondan sonra kahve yaptılar, içtik vesaire filan. Dedim ben kahve yapmadan önce ben de, ben de bir dedim size bir sohbet vereyim de dilimin döndüğü kadar kahveyi hak edelim dedim. Tamam mı? O işçilere. Onlara besmeleyi anlattım. Dinlediler. Bir kahve yaptılar. O anneniz geldi. Konuştuk. Şimdi o kadar güzel şeyler anlattı ki yani Hoca Efendi yani on on beş seneden beri o sohbetlere devam ediyormuş. Not alıyor. Defterinde notlar var yani. Onlardan bana aşıladı. Yani kusur arama dedi yani. E bizim sözümüz de var. Kusur arama sen kulları gören gel. Söz var ama tatbiye koymuyoruz. Ne diyor burada? Taze taze haktan gelen sözler. Kusur arayıcı olmayın evladım, kapatıcı olun. Cenab-ı Peygamber Efendimiz gibi. Sahabelerle Giderken bir leş görüyor, işte kuzu veyahut koyun neyse. E, diyorlar ki onların bir görüşü var, Peygamberimizin bir görüşü var yani. E, ikisi de bakıyor. Ama biri başka türlü söylüyor, biri başka türlü söylüyor. Bakın. Bir peygamber sözüne bak, bir de öbürlerinin sözüne bak. Ya Resulallah ne kadar pis diyorlar yani. Ne güzel dişleri var diyor. Ne yapıyor bu? Güzel tarafına bakıyor. Güzel gören, güzel düşünür. Güzel düşünen de hayatından lezzet alır yani. Hayatımızdan lezzet almak istiyorsak güzel düşünmek gerekiyor. O zaman ben bana çok güzel geldi. Ben dedim bu sözler biz yazıyoruz bunları ama tatbika koymuyoruz. Tatbika koyalım. Yani camide çıkmış. Çıkarsa çıkar kendine. Kılarsa kendine. Kılmazsa gene kendine. O kadar. Peygamber Efendimizin sünnetini hafif alıyormuş. Hafif alırsa o da şefaatinden ona göre nail olur yani. Tamam, ne kadar seversen o kadar peygamberimize sev, o da seni sever yani. İnsan sevdiği kadar sevilir yani. Tamam mı? Kişi sevdiğiyle beraberdir yani. Sen Peygamber Efendimiz'e önem vermezsen o da sana önem vermez. O zaman Allah Celle Celaluhu sana değer verir mi? Habibine sen e, önem vermediğin müddetçe, değil mi? Onun için zaten ayinlerin gayesi bu. Peygamberi aradan çıkar, ondan sonra Kur'an bize yeter. Kur'an nasıl anlayacaksın Peygamber Efendimizin görüşünü almadıktan sonra, sahabelerimizin hayatından örnekler almadıktan sonra nasıl yaşayacağız? Hazreti Osman Efendimiz, mübarekimiz, İbn Mesud Hazretlerimiz ölüm anında yatakta yatıyormuş, ziyaretine varmış. Ya demiş Mesud, ben sana yardım edeyim demiş. Hayır efendim, yardım etme demiş. Benim yiyeceğim bana yeter. Kimden geliyor? Hazreti Osman Efendi helal kazancı vesaire. Hazineden yardım edebilir, kendi bütçesinden yardım istemiş. Demiş ki çocuklarına, kızlarına yardım edeyim. Onlara demiş ben Vakıa suresini bıraktım. Vakıa suresini okuyan rızkı kesilmez demiş. Allah Teala ona olmadık yerden rızık verir. Bu örnek, bu sahabelerimiz yaşantısı. Bize böyle bir teklif olsa, ver ver, yedi sülaleme yet, yetsin. İstemez miyiz Muhammed? İsteriz. Ama o Sahabe ne diyor? Allah'ın verdiğine kanaat ediyor. Başkaları istifade etsin ama ben böyle giderim diyor yani. Yani dünyaya talip olmamış. Onlar cennete. Bir güzel bir hal, hareket yaptıkları zaman Peygamberimiz memnun oldu. Sorarmış, iste benden ne? Ya Resulallah ben sen ne isteyeyim? Cenneti istiyorum demiş. Dünya malı istemiyorum yani. Dünyaya ne kadar yönelirsek dünya bize sırtını çeviriyor. Değil mi? Dünyadan sıyrılırsak o bizim peşimizde koşuyor bu sefer de yani. Koşturuyor Cenab-ı Hak yani. Ama sıyrılmak için de sıyrılanın sözünü dinleyeceğiz. Ona uyacağız. Çünkü Abdülkadir Geylani Hazretlerimiz öyle buyuruyor. Peygambere uymak için bu dünyaya gelmişiz. Ama direkt peygamberimize uyamıyoruz. Peygamberimize uyana uyacağız ki ona ulaşalım diyor. E böyle olmuş bu yol, bu, bu yol <laughs> sahabelerimizden böyle gelmiş. Böyle kıyamete kadar bu gidecek. Tamam mı? Gidiyor yani. Cenab-ı Hak yetişmemizi o annemiz gibi yani böyle toplayıcı, not edeyim. Yani hiç ummazsın. Orada yardım ediyor. Ama bir umman gibi ben, bana dersler verdi yani. Yani ben kendime geldim ya. Camiden çıkan oldu. Ben üzülüyordum. Çıkarsa çıkar, bana ne? Tamam mı? Vaizi var, müftüsü var, diyanet reisi var. Ceza gelecekse onlara gelecek. Tamam mı? Öyle mi? Benim elimden ne gelir? Benim elimden yetiştirdiklerimi Allah ve Resulünün sünnetini, ashabın izini, izinden, sözünden ayrılmamalarına bunu öğreteceğim ben. Tamam mı? Kur'an ve sünnet. Sünnetsiz Müslüman olur mu? Olmaz. Onu öğreteceğim. Cenab-ı Hak ashabın izinden, onun örnek hallerinden okuyup, anlayıp yaşantımıza koymak gerekiyor. Sırdır denilmez. Bazı durumlar oluyor mesela. Bunlar sır. Sır nasıl yazılıyor? Sat harfinin, sat harfinden Ra harfi. Satın karnı geniş, Ra açık böyle. Çünkü sır tutacak kişinin karnı geniş olması gerekirmiş. Yani bir sır söyledin, onu başkasına da söylemek ister yani. Bugün Peygamber Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz'e kerremallahu veçhe bir sır söylemiş ama bir türlü vaat edemiyor.
Ama söz vermiş Peygamberimize birine söylemeyeceksin diyerekten gitmiş kör kuyuya anlatmış. Oradan da kamış bitiyor. Bu ney var ya ney oradan meydana geliyor yani. Tamam, mübarek nerede ki mesela birine bir sır söylüyorum evladım. Peşi gelecek. Ben dedi evde söylediğim zaman dükkana varmadan dedi, dükkanla evin arası çok yakın. Böyle şu şey kahve gibi yani. Arada bir cadde var yani. Ondan sonra benim sırrım dükkanda hepsine yayılmıştı. Buna ne söylersin diye. Yani sır olarak söylendi mi? Sırf benim sözüm değil, başkasının sözü de yani. Sır olarak bir seni içini boşaltmak istedi. Onu kapat. Tamam, açma. Tamam mı? Sana güvendi. Sen de onu sarf edersen otuz iki dişten orduya yayılır diyor. Değil mi? O kadar. Sır oldu mu o ikimizin arasında kalacak yani. Başkasının da sırrını böyle tutmak gerekiyor. Görünen o, görünen, görünen, gören o. Karşı tarafa bakıyorsun, tecelli ediyor. Görünen o. Hak yoluna boynunu ko. Değil mi? Allah yoluna boynunu ko. Korkma. Korkma, ölmezsin, dirilirsin. Anında program. Hak ve adalet sunan. Sunan. Dilinle söylüyorsun, kalbinle yalanlıyorsun. Öyle yok mu? Çok. Kalbinde olmasın yalan, en büyük yılan. Allah muhafaza eylesin. Yani seni at, atlatmak için bin bir türlü yalan söylüyor. Tamam mı? İşte şöyle yapacağım, böyle yapacağım, vereceğim, <laughs> edeceğim vesaire filan. Ama kalbinde yılan besliyor yani. O kadar en büyük yılan yani. Şimdi bu sabah kalktım. Böyle aşksız bir hal zuhur etti. Tamam mı? Aşksız hayat yavan olur. Yavan yani. Her şey bana yavan geldi yani böyle. Hiçbir şeyden zevk almıyorum. Aşkım yok yani. Vay be dedim ya. Şimdi bu nedir? Aşk olmayan kişilerin halini yansıttı yani.
İş yerine gidiyorsun. Sabahleyin kalktın. Nasıl gidiyorsun? Koşa koşa gidiyorsun değil mi? Geç kalmayan bir aşk var. Nedir? Parayı koymuş oraya Cenab-ı Hak ama seni koşturuyor. Para bir çoluğun çocuğun bir rızkı. Onun için koşuyorsun. Ama bir aşkla koşuyorsun değil mi yani? İstemeye, istemeyerek, istemeyerek. Aşksız insanların durumu böyle istemeyerek, istemeyerek iş iyi gidiyor. Ondan sonra hayattan lezzet almıyor bir kere yani. Tamam mı? Yani aşksız gemi viran olur. Fabrikadan çıkmış, bağlamışlar gemiyi. Ne ticarete gönderiyorlar, ne bilmem vesaire bağlamışlar. Olduğu yerde ne yapar o gemi? Çürür. Viran olur gider. Eğer seni bir koşturan varsa, senin hareketin varsa, senin menfaatına yani hiçbir zaman için sen evde otursan yaşayamazsın. Bize, biz, bize şey gelir. Değil mi? Birbirlerini yer insan. E, Cenab-ı Hak dilese, dileseydi yani ya bunu da tecelli etmiş Musa'nın kavminde çalışmadan rızık vermiş. Bıldırcın, yufka, hel, kudret helvası. Bu her gün geliyormuştu. Ya Musa demişler. Biz bundan bıktık. Soğan sarımsak yemek istiyoruz demişler. <laughs> İyi demiş, tamam. Çalışın o zaman. Yahudiler yani Musa'nın kavmi yani. Virane gönül olursa virane gönül aşkla diril. Bu gönül nasıl dirilirmiş? Aşkla, ilahi aşkla yani. Çünkü başka türlü buraya gelinmez. Bilmem ne kadar kilometre yerden buraya gelinmez. Buraya getiren bir aşk var, şevk var. Bu da daha gelişecek. Bu bizi ne yapıyor? Diriltiyor. Diri hale getiriyor. Ölü olarak kabre girmeyeceğiz. Diri olarak kabre gireceğiz. Madden gözümüz görmüyor. Kalbimiz çalışmıyor ama manevi gözümüz, kalbimiz, ruhumuz canlı, şeyli yani. Adem'e benzeyen, ilmini gizleyen. Adem atamızın ilmi mi vardı? Nerede öğrendi? Kim öğretti? İlk insan yani. Değil mi? Dünya cenneti yaşadı. Oradan dünyaya geldi. Havva validemiz de ayrıldılar. Birisi Mekke tarafına, ondan sonra birisi Hindistan tarafına. Senelerce orada yaşadılar yani. Allah! İlmini gizleyen ne demek? Yani ilmi kariyerini bilemem, ilmi kariyemi bilemem, haktan geleni gizleyemem.
İlmi kariyemi ben bilmiyorum. Kim biliyor? Rabbim biliyor. Sorarlarsa size hocanızın durumu nedir vesaire gibilerden, vallahi dersin ilmi kariyesi kendine bir kendi, kendi dahi bilmiyor fakat haktan geleni gizleyemiyor. Okyanustan yazıyor diyeceksiniz, tamam mı? Ölçebilirsen ölç. Ölçülürse yani, değil mi? İlmi kariyemi bilemem, haktan geleni gizleyemem. Bu sözler nereden geliyormuş? Canlı canlı haktan gelen sözler ya. Taze taze yani. üç yüz sene, beş yüz sene yazılan söz değil. Daha bugün yazılmış, bu sabah yazılmış yani. Şimdi Mevlana Hazretlerimizle Şems-i Tirmizi bir sohbette bulunuyorlar. Alimler de var. İşte bir mevzu oluyor. İmam-ı Azam'ın işte görüşüne göre şöyledir, Maliki'ye göre böyledir falan konuşuyorlar. Şems-i Tirmizi diyor ki, yahu diyor, şu sene kadar e, önce Allah onlardan razı olsun işte büyüklerimiz söylemiş diyor. Ama sizde de var o cevher diyor. O cevheri çalıştırınca taze bir söz dinleyelim diyor. Hak'tan gelen bir taze bir söz dinleyelim diyor yani. Tamam mı? O sözler, o cevher sizde de bulunuyor yani. Ama o cevheri çalıştırmak için diz çökmek gerekiyor. Haddimi bilirim her an, işine karışmam bir an. Kimin işine? Rabbimin işine karışmam. Tamam. Adam vefat etmiş, Müslüman bir büyüğümüz. Sual melaikeleri gelmişler. Yukarıdan da Hoca Efendi takip ediyor. Gözü, kalp gözü açık. Melekler geliyorlar. Rabbim kim diyorlar. Ne yağdı dedim, ne yağmadı dedim. Hayatım boyunca Rabbimin işine karışmadım diyor. Tamam diyorlar, bunun suali bitti. <laughs> İçim dışım aşk. Kalbim ona tutsak. Merecel Bahreyni yeltekin ayeti kerimesi gönlüme geldi. İki tane deniz. Okyanusta değil mi? Ne diyor Cenab-ı Hak o ayeti kerimede? Bunların arasına perde koyduk. Onlar birbirine tecavüz etmez diyor. İşte göz de, beden de, işte Allah'a ram olursa onun için ayrım yok. Tamam mı? Allah'ın izniyle. Kim koruyor onu? Rabbi koruyor yani. Yani evet. Koruyuculuk ver bana. Düşmesinler sağa sola. El Fatiha.